Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezerek sektörün öncüleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Ayşe Hanım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Ayşe Hanım.
Hoş bulduk, teşekkürler. Siz de hoş geldiniz.
Şimdi burada yapmış olduğumuz ürün ve ürün çeşidinden önce sizleri bir tanıyalım. Ayşe Hanım kimdir?
Ben e, Sivaslıyım, seksen üç doğumluyum. E, yıllardır bu sektörün içerisindeyim. Daha önce yardım derneklerinde yer aldım. Daha sonra da engelliler rehabilitasyon merkezlerine başladım. Yaklaşık on üç yıldır da bu sektördeyim.
Ayşe Hanım, bu sektöre neden başladık? İlk başta bunu sormak istiyorum sizlere.
Benim galiba biraz mağdurlara karşı e, duygu yoğunluğum var. Yardım derneğinde de hep mağdurlara karşı hep e, bağış toplardık, yardımda bulunurduk. E, rehabilitasyon merkezlerine başlarken de gerçekten engellilerin hakları, engelli vatandaşların özel gereksinimleri, bu konuda ihtiyaç olduğunu düşündüğüm her alanda yer almaya karar verdim. Bu şekilde başladım yani.
Peki burada neler yapıyoruz? Bunları A'dan Z'ye varana kadar sizlerden öğrenebilir miyiz?
Rehabilitasyon merkezinde tamamen rehabilite olması amacıyla devletin tanınmış olduğu bir haktır, eğitimdir. E, ayda sekiz seans, haftada iki saate tekabül etmektedir. iki bin yedi yılından itibaren de yürürlüğe girmiştir. Ee, Burada otizmli, Down sendromlu, dikkat eksikliği, hiperaktivite güçlülüğü gibi birçok alanda engel teşkil eden her sorunda eğitim almasına, alanında uzman öğretmenlerle beraber eğitim almasında yardımcı oluyoruz. Normal bir okul gibi düşünebilirsiniz ama çok da farklı içeriği. Çünkü burada her tanıda engel sorunu olan devlet tarafından verilen raporlarla eğitim sürülmekte. Daha sonra RAM'dan alınan raporlarla burada modüller işlenmekte. Ağır engelli olan vatandaşlarımıza sosyal aktivitelerini sağlamaları, sosyal yaşama beceri sağlamaları konusunda eğitim veriyoruz. Bir anne baba vefatında bir çayını demleme, yemeğini yapma gibi bu konularda eğitim veriyoruz. Ama hafif düzeyde eğitim olan insanlar da eğer okuyorsa okulu düzeyinde veyahut da normal yaşam becerilerinde eğitim veriyoruz. Bunun yanında fizik tedavi bölümümüz de var. Burada da yine felç geçirmekten tutun, doğuştan gelen birçok fizik tedavi bölümlerinde yer alıyoruz.
Yani şöyle bakıldığı zaman birden fazla eğitimlerimiz var ve hocalarımız var. Peki şunu sormak istiyorum. Eğitimlerimizin arasındaki farklılıklar nelerdir?
Eğitim arasındaki farklılıklar, yani bir otizmli eğitimimiz var, bir de hiperaktivite eğitimimiz var, bir Down sendromlu eğitimimiz var. Yani eğitim arasında farklılıklar derken aslında özünde hepsinin e, en başta sabırla geçiyor. Bunu bir belirteyim. Çünkü bu alandaki eğitim veren öğretmenlerimizin hepsi gerçekten çok ciddi mesleğini sevmeleri lazım ve donanımlı olması lazım. Bir kırk dakika boyunca e, zihinsel engelli bir çocukla aynı sınıfta durmak ve onu hayata hazırlamak, bir yıl boyunca sadece bir kırmızı demesini sağlamak, bir harf çıkartmasını sağlamak, bir e, sabit dikkat eksikliğini sağlamak, Bunun gibi verilen eğitim yani e, hem çok farklı hem çok zor ama e, tabii ki ben diğer eğitim kurumlarına farklı olduğunu düşünüyorum yani. Yani diğer okullara göre e, asla bir e, benzerlik yok.
Peki burada bir bireyin otizmli olup olmadığını nasıl anlayabiliyoruz?
İlk önce eğer aile tespit ettiyse çocuklarında farklılık, bu genelde iki buçuk üç yaşında oluyor. Farklılık hissettiyse işte takıntılı hareketler, kapı kulpu olabilir, çamaşır makinesi olabilir, sabit bakışlar, donuklaşma gibi bu tür hareketler hissettiğinde aile mutlaka ya bize ulaşıyor ya da çocuk psikiyatrisine gidiyor, doktorumuza gidiyor. Orada zaten donanımlı bir testten geçtikten sonra e, rapor tespit ediliyor. Çocuğun düzeyine göre, otizm seviyesine göre bir yıllık, iki yıllık, beş yıllık veya süre gelen e, sürekli bir rapor olabilir. E, rapor temin edildikten sonra devlet tarafından RAM'a götürülüyor. RAM'da da yine test, tekrar teste tabi tutuluyor çocuk. Orada da modülleri belirleniyor. Yani çocuğun yaşına ve düzeyine göre e, alacağı modüller belirleniyor. Ondan sonra bize geliyorlar en son. Bizde de e, eğitime başlıyoruz. Doktorun vermiş olduğu e, rapor sürecince ve her yıl RAM'a giderek bunlar yenileniyor ve çocuk sürekli gelişime açık tabi tutulduğunda da, da devlet tarafından da gözetleniyor.
Son olarak söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için en başta. Ee, dediğim gibi benim için en çok önemli olan, annelerime de bunu hep söylüyorum, özel annelerime, ki onlar benim için çok kıymetli. Biz gerçekten kendi, benim iki kızım var bu arada bunu söyleyeyim. Büyükler, birisi üniversite mezunu oluyor, birisi lise mezunu da. Biz sağlam çocuklarımıza bakmakta çok zorlanıyoruz. Ama o özel annelerimiz gecesini gündüzüne katıyorlar. Saati dakikası yok. Bizim gibi çalışamıyorlar, gezemiyorlar, A V M'ye gidemiyorlar. Ömür boyu o çocukla e, yaşıyorlar. Özellikle onlara buradan seslenmek istiyorum. Onlar benim için çok mukaddes anneler. Her zaman toplantıda dile getiriyorum. Her zaman biz onlar için varız. Devlet bize bu görevi verdiği gibi canı gönülden de ben her zaman onların hizmetçisiyim. Bunu da onlara e, belirterek selam söylüyorum.
Ayşe Hanım, son olarak sosyal medya hesaplarımızın isimlerini öğrenebilir miyim?
Ayşe Kama Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi aynı adı ile ve Ayşe Kama bin dört yüz elli üç benim şahsi hesabım. Buradan da her türlü bilgiye ulaşabilirler bize.
Çok teşekkürler bizleri konuk ettiğiniz için özellikle ve sohbetiniz için.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli seyircilerimiz, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.